Peki sevgili Esra Ceyda Ersoy, e, size en çok sorulan soru e, sizin gerçek olup olmadığınızla ilgili. Yani siz hiç düşündünüz mü ya böyle baş başa verip iki kardeş ya biz gerçek miyiz şaka mıyız diye? Ha?
Ee, şöyle bir şey, şimdi tabii ki de gerçek tam olarak ger ya çok yok hayır.
Olduğunuzu ben görüyorum. Hı.
Mesela tamamen olduğumuz gibi ekran önünde değiliz tabii ki de.
Hı hı.
Aslında gayet daha durağan bir hayatımız var. Kimi zaman daha sakin bir hayatımız var.
Sakin.
Ama e, ışıklar açıldığı zaman e, tabii ki de biz e, sabah programı yaptık iki sezon.
Hı hı.
Buradaki e, programımızdaki belki davranışlarımızdan olsun vesaire e, bu konuya varmış olabilirler ki e, çünkü biz her zaman için devamlı yüksek olsun istedik tempo, yüksek, enerjik yüksek olsun istedik.
Enerjinin sabah programı doğal olarak tabii ki.
Yeri geldiği zaman rol de yaptık.
Hı hı.
Hani insanları eğlendirmek, güldürmek için rol de yaptık.
Hı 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 hı.
Çünkü biz güldürmek için bazı şeyleri ya bilerek güldürmek için yapıyoruz.
Hı. Hı.
Bilerek hani bilerek kimi zaman salağa da yatıyoruz.
Estağfurullah.
Gülsünler diye.
Planlanmış bir şey yani.
Yani
Plan tabii gül.
Hı.
burada şu önemli, hani güldürebiliyorsak eğer bizim amacımız güldürmek ve bunu başarıyorsak burada başarılı olduğumuzu göstermiş oluruz bir nevi aslında.
Hı hı.
Bunu da başardığımızı düşünüyorum.
Peki gülüyorlar mı insanlar size? Yani nasıl gel- gelen tepkiler nasıl?
Ya mesela e, gülüyorlar derken mesela e, televizyon programı yaptığımız zaman insanların gülmesini istiyoruz. Bizim yaptığımız programın e,
Hı hı.
Ya eğlence ne?
klişe programlardan olmasını istemiyoruz.
Hı hı.
Daha keyifli, daha enerjik insanlar izlerken ha ha yapsın istiyoruz.
Tam olarak ne yapsın anlayamadım bir kere.
Bu ya ha ha bir ha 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 hani gülsün bir tebessüm <laughs> istiyoruz ve bunun için e, bilinçli bazı hareketler yapıyoruz tabii ki de.
Al. Bir çıksın yani, okey, eyvallah. Yani o zaman şöyle toplayalım. Sizin aslında bir düğmeniz var ve bu düğmeye istediğiniz zaman basıyorsunuz.
Aynen öyle.
Ee, bu rol düğmesi ise rol düğmesine basıyorsunuz. Normal dönüş düğmeniz var, buna basıyorsunuz. Bir de pis bir düğmeniz var. Yani o düğmeye hiç kimsenin denk gelmesini istemem. Ee, hani yangın e, zamanında kırılacak bir düğme vardır ya, basılması gereken. Cam kırılır ve basılır. O düğmede eğer sinirleri atıyorsa işte o zaman kaçın, değil mi?
O düğme birazcık aslında sakın kimse üstüne alınmasın. Yani burada alınacak birisi yok zaten ama izli, izleyen belki birileri olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ama o düğme birazcık kafası fazla iyi çalışmayanlara atıyor. Çünkü bizim yaptığımız esprileri anlamayıp e, bunu daha farklı bir noktaya çektikleri zaman o zaman bazen düğmemiz atabiliyor. Çünkü zeki insanlara karşı hiçbir zaman o düğme atmadı. Çünkü onlar e, bilinçli izleyici izlerken anladılar neyin ne olduğunu.
Ne yaptığınızı anladılar.
Anladılar, anlayamayanlara.
Ve zaten birçok şey de yaptık. Ee, işte iki dönem Sabah programımız oldu, reklamlarımız oldu, ödül aldık üç dalda oynadığımız en son reklam filminde vesaire.
Demek ki başarılı.
Ee, başarılıyız demek ki ve biz de mutluyuz bundan dolayı.
Tamam, çok güzel. Kendinizi kendinize kanıtladıysanız ekstra, yani üçüncü şahıslara
İnsanlar ama nedense mesela bu kızlar bak şunda şunu yapmış da başarılı olmuşlar.
Hı hı.
Üç tane de ödül almışlar.
Demiyorlar.
Burada pek e, takılmıyorlar buraya. Onu kulak arkası yapıyorlar. Duyup geçiyorlar. Bir kulağından geçip bir kulağından geçiyor. Ama görmek istediklerini görüyorlar. Oysa ki biz çok önemli firmaların reklam yüzü olduk ve bu reklamlarda çok önemli ödüller aldık.
Hı hı hı.
Ee, bu herkesin harcı bir şey değil. Bu piyasada emek veren, yıllardır emek veren insanların yapamadığı bir şey.
Hı hı.
Ee, sabah programlarımızda, yaptığımız programlarda bir fenomen oluşturduk.
Hı hı.
Ee, çok büyük e, sevenlerimiz oldu, çok büyük takipçilerimiz oldu bundan dolayı ama e, insanlar nedense her zaman için başarısız, başarıya tahammül edemiyor kimi insanlar.
Hı. Peki Utkan Pakkan Twitter'dan e, enteresan bir laf, tam da bu söyledikleriniz üzerine enteresan bir laf yollamış. Akıllı konuştuklarında itici değil çekici geliyorlar. Bunu fark etmişler mi?
<laughs> Şu an akıllı konuştuğumuza mı inanıyor?
Ya, <laughs> ya sakın inanma. Hayır değil. Şu anda hangi düğmeye bastıklarını bilmiyoruz.
Hayır, şu anda gerçekten çok samimiyiz.
Ya şu anda
Sizin
Sen samimiyetten dolayı.
evet.
samimiyetinizden dolayı.
Samimiyet eyvallah. Peki hayatımıza nasıl girdiniz? Bunu bir gösterelim Ruşen.
Hatırladın mı? Yani yüzünü hatırladın mı? Yüzünü hatırlayabiliyor musun? Ee, yüzünü hatırlayamadın mı? Ee, ne iş yaptın? Hakkında fikrin var mı?
Eurovision'da birinci falan mı oldu?
Televizyonda birinci. Televizyonda hangi yıl?
Kapatalım ya fazla git.
Geçtiğimiz yıl mı birinci olmuştu? Hangi yıl birinci olmuş televizyonda?
Ya bunu kapatalım.
Televizyondan mı hatırlıyorsun?
Bunu söylemeyi unutmuş.
Bunu söylemeyin.
Unuttunuz.
Televizyondan mı hatırlıyorsun?
Söyle, söyleseydiniz vallahi koymayız.
Ya <laughs>
E? Kim? E ile başlıyor. E, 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 L, L.
Söyledim.
Ö, değil, yanlış o. Elvis Presley diye birisi yok.
Elvis Presley demedim. Elvis Presley dedim.
Elvis Presley kim?
E demek ki Ö gibi söyledim yani.
Ya
Peki galiba bu, bu meselelerden sonra bu mesela bazen yanlış söylemeler, bazen hatırlamamalar.
Bunu ben açıklamak açıklayayım. Evet, hayatınıza e, bu ilk girdiğimde ben ilk girdim
Hı hı.
Ben girmedim.
hayatınıza. O yoktu o zaman. Ben e, çok aşık olduğum bir adam vardı ve o zamanlar Ankara'da yaşıyordum. Bilkent'ten mezun olmuştum. E, mezun olduğumun ilk yılıydı.
Behzat Ç'nin memleketinde. E güzel.
E, Ankara'da yaşıyorum. Ee, çok büyük bir aşk yaşıyorum. Bütün Ankara biliyor benim o büyük aşkımı. Ee, <laughs> ve adamı sinirleniyorum. Ne yapsam ne yapsam. Her, her şeyi yapmışım daha önce sinirini bozmak için. O da yapacak geriye bir şey kalmadı artık ve çok karşıdır benim televizyonda işte e, bir şeyler yapmam falan, onu çok sinirlendirecek bir şeydir.
Hı hı.
E, ben o sırada Tesadüfen televizyon izliyorum. İşte e, güzelliğine güvenen, modayı takip eden genç kızlar, e, çok güzelim diyorsanız, işte çok e, güzel giyinirim diyorsanız, alışveriş yapmayı çok seviyorsanız falan.
Hı hı.
Aa dedim ben böyle, işte ben. <laughs> Görürsün sen dedim. <laughs> Ondan sonra
Ben hatta dedim ki katılma dedim. Yani e, hayır.
Yapma abla dedin değil mi? İşte kardeş sözü de dinlemiyorlar bak. Böyle bir durum var.
Şöyle bir şey Mesut Bey. Ee, ya asla küçümsemek istemiyorum ama televizyonda olan e, yani bu tür show programları vesaire hani orada yer al- almayı ben istemezdim.
Estağfurullah.
Bilkent'te okurken kesinlikle öyle bir düşüncem yoktu yani. E, dedim ki Esra'ya da bence katılmamalısın. Çok dinlemedi, katıldı.
Ama dinlemedi sizi. Katıldı ama intikamınızı almış oldunuz mu?
Din, evet katıldım, intikamımı aldım. Hakikaten çok sinirlendi. Çok acayip sinirlendi. Çok güzeldi o duygu. Ona... <laughs>
Şiddet gördünüz mü o duygunun sonunda?
Hayır, ondan sonra şimdi şöyle bir şey oldu. Şimdi sevgili Fatih Aksoy'un yapımcılığını yaptığı bir programda biz sekiz kızız.
Hı hı.
Ee, yemeğe gittik, ee, konuşuyoruz. İşte Fatih Aksoy tek tek soruyor hepimize. İdealin ne? Kızlar birisi oyuncu olmak, birisi işte spiker olmak. Ee, bana geldi, bana senin idealin ne? Ee, ben erkek arkadaşımı <laughs> sinirlendirmek istiyorum. <laughs>
Evet, e, Türkiye onlarla e, erkek arkadaşını sinirlendirmesi e, hasebiyle tanıştı. E, gördüğünüz gibi e, hala sinir oluyor mudur acaba?
Ondan sonra, e, bu olaydan sonra Fatih Aksoy kardeşimi gördü. E, bu programdan sonra işte ben bir dizide oynadım.
Hı hı.
E, bu programda olan kızlardan bir tek beni kullandı. E, <laughs>
O gün itibariyle artık erkek arkadaşı yok. Yani hani sonuçta adam gitti ortasından çatladı. Peki Nejat'a
Yo var hala. Hala var hala.
hala aynı adam mı?
Ee, duruyor yani.
<laughs> Adam duruyor ama hala aynı adam. Peki.